Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? PES oynuyoruz. PES'te bugün yani oynadığım güzel böyle free kickleri, şutları göstereceğim. Örneğin bu örneğimi verebilirim. Arkadaşlar ana lig oynuyorum. Ben Paris Saint Germain'im. Montpellier diye bir takım var işte, adını da bilmiyorum, okuyamadım. Görüyorsunuz, Verratti ile gidiyordum. Başım da döndü. Şuraya Lucas Moura'yı bir saldım. Önümde boş. Gömçüreyim dedim. Gördüğünüz gibi kalecimiz güzel çıktı. Evet arkadaşlar, bir başka pozisyonla devam ediyoruz. Arkadaşlar pozisyonu görüyor musunuz? Bakın. Faulü vermedi. İşte hakem. Adamın ayağıma girdi be. Adamın ayağına girdi. Adam yerde, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Kırmızı kart. David Luiz'e kırmızı kart. İnanılmaz olay. Arkadaşlar ama biraz daha gittim, görüyorsunuz. Adamın ayağına şak. Çok güzel kaydım. Ama önceki pozisyonda gördüğünüz gibi o da bana vermedi. Sinirime işte. Şimdi inşallah gol olmaz. Kaleciye verdik topu. Arkadaşlar aklımdayken size takımımı göstereyim şöyle. Lucas Moura, Nani'yi getirdim, Lavezzi. Cavani'yi çıkartıyorum. Polis çıktı da iş yok. Arkadaşlar polis çıktı öyle. Oyun kendisi yapmış. Lucas Moura da yoruldu. David Luiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı kart yedik. Montpellier diye bir takım işte. Neyse ne. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, maçta son dakikalar. Çekişme devam ediyor. Aha. Topu aldık. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar pozisyondan yararlanamadık. Gördüğünüz gibi ayağını koydu. Ayağını koyması ne güzel gidiyorduk. Alma çabaları, topu aldım ama yine ayağına çarptı. Bahtsız anlar. 10 kişi Paris Saint Germain. Küçük yetim Emrah gibi oynamaya çalışıyor. Ve gol! Nani nani nani. Baklavanın ustası Nani attı golü. Sağ kanatın otoban yapan adam. Sağ kanatı otoban yapan adam attı. Gördüğünüz Maxwell indirdi.
Maxwell da şöyle bir şu zenciye verdik, adını da hatırlayamadım. Zenci orada zaten güzel bir pasla Cavani'yi sokmuştuk oyunu hatırladığınıza göre. Ben de burada Cavani ile bir ara pası çıkardım. Nani tabi bunu boş bırakır mı? Köşeye rahat bir şekilde attık. Dakika artı 2 vermiş. 5-2, tövbe estağfurullah. Skordu skora. Ve arkadaşlar maç bitti. Yeniyoruz. Geçmiş olsun. Adamlar biraz kızgınlar tabii ki de. Görüyoruz. Topa sahip olma adamların daha fazla ama biz yendik. Lucas Moura maçın adamı seçilmiş. Güzel. Güzel güzel oynadık. Maçımızı aldık. Evet arkadaşlar, ligde kaçıncıyız? 19 puanla ikinci sıradayız. Ve paramızı da aldık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Maçtan böyle dakika anlarını çekeceğim. Önemli pozisyonları çekeceğim. Gollerimi çekeceğim. Sizlere göstereceğim. Beğendiğiniz golleri de izleyeceksiniz. Lütfen videomu beğeni, like atmayı falan unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.